Galatasaray'ı konuk etti ve az önce sona eren haftanın maçında Galatasaray şampiyonu iki sıfırla devirdi. Geçtiğimiz yılın flash takımları, geçtiğimiz yılın en iyileri Başakşehir ve Trabzonspor sezona gerçekten çok kötü bir başlangıç yaptı. Haftaya bizi dev derbi bekliyor ve dev derbi öncesi Galatasaray önce Bakü'de yoluna devam etti Avrupa'da. Şimdi de şampiyonu devirerek büyük moral kazandı. Son dakikaları çok hareketli geçen doksan dakikanın sonunda bakalım hocamız bu haftanın maçını bizler için nasıl değerlendirecek? Evet. Ee, çok sezon başı itibariyle şok ardarda iki sıfırlık mağlubiyet. Şampiyon e, sallanıyor. Trabzon zira e, bir, bir puana razı oldu. on kişi oynayan rakibi karşısında galibiyeti bulamadı. Yani öncelikle bunu neye bağlıyorsunuz hocam? Geçen yıl siz bu iki takımı hep diğerlerinden ayrı tuttunuz.
Evet.
Kupa ve ligde ama çok kötü bir başlangıç var.
Şöyle, evet. Şimdi tersten okuyorum ben şeyi, puan durumunu. Lider Başakşehir. yirmi birinci. Yani otuz dördüncü haftayı şampiyon bitiren takım ki otuz dördüncü hafta mağlup oldular Kasımpaşa'ya. Sonra bir rehavet çöktüğü kesin. Ee, Avrupa'dan da
Tabii Danimar- Danimarka'da üç sıfır yenildiler Kopenhag.
yenildiler ve ligde iki tane iki sıfırlık mağlubiyetle başladılar. Ancak Başakşehir'in iyi bir santrfor alır ise ben Başakşehir'in tekrar şampiyonluk potasına gireceğini düşünüyorum. Daha çok otuz sekiz hafta var. Şimdi tabii e, futbol öyle bir oyundur ki futbol rakiple oynanır. Galatasaray çok önemli bir kulüp, önemli bir futbol takımı ki geçen sene en zayıf halinde gitti, puan aldı, iyi daha iyi oynayarak. Bugün de kimi yendi Galatasaray? Bir, geçen yılın şampiyonunu. İki, oturmuş bir kadroyu. Üç, ve burası çok önemli teknik olarak, her türlü opsiyon olan bir takım. Duran top, Epureanu'su, Dembaba'sı, Cliveli'si, Şikerteli, ikiye bir, İrfan Can'ı, savunma arkasında koşu, Visca,
Harika bir yedek kulübesi. Tabii, evet. Kenar üçgenleri, her şey var yani.
her dakika gol pozisyonuna girebilecek kalitede bir takım kulübesiyle birlikte. Şimdi öyle bir takım saydım ki karşısındaki takıma bakalım. Kim Galatasaray? Demek ki o kadar iyi oynadı ki Galatasaray. Bu opsiyonları bol olan ki girdiler de üç dört tane pozisyona. Girdiler.
Özellikle doksan artılarda çok net pozisyon.
Bir diğer tarafta da demek ki çok çok iyi hazırlanmış. Konsantrasyonu üst düzeyde. Oyuncular sanki bir Şampiyonlar Ligi kupası maçı oynarcasına oyunun hiçbir dakikasında futbol oynamaktan başka bir şey düşünmeyen, Başından sonuna kadar. Oyuncu değişikliğinde kalite de ortaya çıktı zaten.
Tabii.
Ve sonuçta haklı bir galibiyet elde eden bir Galatasaray. Geçen seneki ölü toprağı üzerinden atmış, iki sıfıra kadar ölü toprağı üzerinde duran otuz dördüncü haftadan itibaren bir Başakşehir. Tam tersi yani bir tarafta da hem oyun hem oyuncu kalitesiyle ve teknik direktörünün de gerçekten sessiz sedasız bir hafta boyunca iyi çalıştırarak takımını, iyi konsantre ederek, iyi de oynayarak, bakın oynarsınız Başakşehir'e karşı. Ne dedim biraz önce? Bol opsiyonlu bir takımdan bahsediyorum. Tehlikeli bir futbol takımından bahsediyorum. Buna rağmen, buna öyle bir hazırlanacaksınız ki kadronuz yetmeyebilir. Oyun oynayacaksınız. Gittiniz iki sıfır yaptınız, beklerseniz, geçen sene onun sıkıntısını yaşadılar. Kaybedebilirsiniz ama ikiyi dörde de çıkarabilecek pozisyonlar da bulundu.
Tabii. Cagney'in, Babel'in.
Yürekli bir şekilde oynamaya çalıştılar. Çok eleştirilmesine rağmen Belhanda'nın sezona iyi başlaması, oyuncuların motivasyonunun son derece yüksek olması, Taylan'a güvenip oyunun tamamında kullanması, bir teknik direktörün takıma ne kadar hakim olduğunu, tabii ne kadar ki Emre Kılınç daha da iyi olacaktır.
Çok iyi bir transfer Emre Kılınç.
Yani şu anda ben hı hı. beklentilerim altında daha da iyi olacaktır. Ama bugüne kadar özel bir oyun oynandı. Galatasaray futbol takımı iyi futbol oynadı. Kime karşı? Potansiyeli yüksek bir takıma karşı. Onun için de çok değerli bir galibiyet elde etti. Galatasaray herhalde ligin yarısını kazanacaktır yani. Şampiyon da olabilir. Şampiyon oynayacaktır. Ama bu oyun taraftarın istediği oyun. Bakın pozisyon vermedi mi? Ama verdiğin takım herhangi bir takım değil. Başakşehir. Minimum seviyede tutmaya çalıştılar uzatma dakikaları dışında.
Hı hı.
O yüzden de bugünkü oyun benim Galatasaray açısından çok tatmin etti beni. İyi futbol oynadılar. Bir kere şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın ben son sekiz haftaki performansını düşündüğüm zaman hocanın da konsantrasyonu düşük olduğunu pandemi sürecinin başında görmüştüm. Ama bu yıla geldiğimiz zaman önce Antep maçı, özellikle bu maç hakikaten bir Real Madrid maçına hazırlanır gibi hazırlanmış ki doğru yapmış.
Hiç alakası yok.
Tamamen teknik direktör takımı gibi her oyuncunun kapasitesi belli. Hepimizin bir arabası vardır. Olmayan da Allah versin. Belli bir kapasitesi vardır.
Sınırları
Bu sınırı şoför belirler.
zor.
Lider belirler. Yani işte teknik direktör de bugün takımına son derece hakim. Planlama doğru, strateji doğru ve formunu yükselten oyuncular. Mesela ben Luyindama'yı çok beğeniyorum ki hala hazır değil. Marka toparlanma döneminde. Moral de alıyor. Aynı şekilde Dines'i bırakmaması. Çabuk bir oyuncu hemen sokuverdi mesela. Kaç tane de kademeye girdi.
Evet.
Belhanda daha moralli başladı.
Taylan, Feghouli.
Her zamanki gibi Feghouli geç formaya form tutacak herhalde. Çünkü hemen forma giren oyunculardan bir tanesi değil.
Ama iki haftadır önemli işler de yapıyor hocam.
E, Feghouli ama istenen bir Feghouli değil. Ona rağmen hakikaten de bir e, liderin yönettiği Lider oyuncuların da olduğu ama aynı oyuncuların son dakikalarda geriye dönüşleri bile güzel olduğu, öne doğru çıkışları da iyi oldu. İyi bir Galatasaray izledim. Ben Başakşehir'in potansiyelinin yüksek olduğunu, bugün o potansiyelin altında kaldığını, altında alan Başakşehir'in dahi pozisyonları ürettiğini ama Göksel Gümüşdağ ve ekibinin de iyi profesyonelleri var. Demba Ba artık belli bir yaşa gelmiş. Crivelli etki, şey, diri bir santrfor ama klas değil. Şimdi kalecisi klas.
Evet.
Savunması klas oyuncular var. Orta sahada klas oyuncular var.
Yedekleri de klas yani mesela.
Ama atıcının daha klas olması lazım. Ve ev sahibi olarak bunu iki bir olarak da değerlendirebiliriz. Aleksic'i çift santrfordan döndü tek forvete. Neden Galatasaray'ın da iyi durumda olduğunu Okan Hoca biliyor. Ve doğru bir strateji, yanlış bir strateji değil bu. Çift santrfor oynamayayım diye. Bir diğer tarafta da Galatasaray Perşembe akşamı iki tane gol, iki tane mi attı Diagne?
Evet, iki attı. Bir tane de direkten döndü.
İki tane gol atmış Diagne'yi bekletiyor, Falcao ile başladı. Şimdi Diagne gibi oyuncuların problemi nedir? Ben ne demiştim hatırlar mısın? Bir Fenerbahçe olarak bizim hasta Galatasaraylı Berker'imiz var. E, selamlar ona da. Ya bu Diagne'yi, yani Fenerbahçeli gözüyle konuşuyor. O Galatasaray, ben Fenerliyim. Diagne inşallah gider diyorum ben Fenerbahçe olarak, tamam mı? Televizyonda söylemiyorum. Şimdi söylüyoruz, muhabbet ediyoruz yani. Niye? Çünkü silah, silahtır. Ama ne yaptı hoca? Orada tek soru işareti önemli olan Diagne'yi
Nasıl
tutabilmek. E şimdi baktım coşkulu girdi. O da Belçika Belçika gideceğine, o da kulübün kıymetini bilip oynamak zorunda. Ve fizik olarak daha diğer arkadaşlarının gerisinde olduğu için iki tane de önemli oyuncusu var. Hatta biraz önce evet iyi oynuyor ama çok daha iyi oynayabilecek Feghouli var. Bir, iki, üç tane oyuncusu henüz daha yüzde yüz iyi durumda değil. Onu söyleyeyim sana. Daha sermaye var. Gelecek daha Arda falan da gelecek var.
potansiyel var evet.
Bak kim geliyor? Babel geliyor.
Evet. Yine klas bir hareket yap.
Yani bugün Arda'yı değil de Babel'i görsek ya ne işi var Babel'in demeyiz. O günler daha da yakın Arda için. Tabii Galatasaray daha İstanbul'da oynuyor bütün maçlarını. Yani altıncı hafta sonuna kadar da İstanbul'da oynayacak. İşte e, İstanbul deplasmanları gibi gözüküyor.
Evet. Arada Hajduk da içeride değil mi Kerem?
Efendim?
Hajduk Split maçı var. O da burada galiba değil mi?
Avrupa maçı dışında ligde de, çünkü İstanbul takımı da çok olduğu için artık çok deplasman gözükmüyor.
Tabii tabii. O da burada hocam.
Ben Galatasaray'ın iki sıfır kazanmasını anormal bir skor görmüyorum ama Galatasaray'ın oynadığı futbolu çok beğendim.
Peki enteresan bir şey.
Bakın doksan dakikayı yayılmış iyi bir oyun vardı.
Mesela pozitif artı verdiğiniz, iyi not verdiğiniz isimlerle ilgili mesela Babel. Yani bir e, hayır hayır hayır.
Fatih.
Başka bir şeyden geleceğim hocam. Mesela Belhanda, Babel, e, Diagne. Evet. Üçü de listede demeyeyim de hani fırsat olsa da satsak. Aylardır okuyoruz.
Şimdi haftaya Galatasaray sahaya çıkıyor. Fener değil de bir maça. Fener diyelim ya.
Babel, Diagne, diğer oyuncu kim?
Belhanda.
Belhanda. Yani oynamayanlardan, oyuna girenlerden söyledin ya.
Yok, ben iyi not aldılar sizden ama hani listedeler diye söylüyorum.
Şöyle, bakın. Futbol takımlarında Messi örneği gibi takımınız kötü oynasa da skor yapabilen Ronaldo gibi oyuncularınız vardır. Ama futbol takımınızda kazanırken müthiş bir forvetiniz iyi performans göstermiştir. Kaleciniz o gün inanılmaz oynamıştır. Bir kontrataktan bir sıfır kazanmışsınızdır. Ama omurgaya bakalım. Nasıl oynadı?
Bence iyi oynadı.
Nasıl oynadılar?
Gayet iyi oynadı.
Nasıl oynadılar?
Yine iyiydi.
Önlerinde Emre Kılınç'ı böyle aldı. Belhanda'yı koydu.
Evet, evet, iyiydi.
Bu nasıl oynadı? Giren nasıl oynadı?
İyi. Evet.
Çok iyi değil ama omurga nasıl?
Evet, evet. Evet, hiç şey yok.
Evet. Evet. Teknik direktör nasıl?
Yok, gayet.
O da iyi. Başakşehir'e gelince oyun içerisinde penaltıdan sonra müthiş demoralize oldular. Penaltıya kadar oyun dengede gidiyordu. Ama Galatasaray çok güvenli oynarken ki artık Başakşehir bu ligin tecrübeli takımı, tekrar söylüyorum. Başakşehir'i bir daha buralarda falan zor görürüz üç dört hafta sonra. Altta.
Geçen seneye de iyi başlamamıştı zaten.
üç sıfırla kaybetmişti ama tabii burada e, şimdi büyük kulüplerin de sıkıntısı oluyor. Başakşehir'in de olabilir. Nedir? Olağanüstü bir sezon geçirirsiniz, şampiyon olursunuz. Bursaspor Kulübü değerli bir kulüptür. Müthiş taraftarı vardır. Ve benim için büyük mucizedir şampiyonluğu.
Sürprizdir diye.
Mucize olarak görürüm ben büyükler dışında o zaman için.
Hı hı.
Yanıltmışım ben, Anadolu'dan şampiyon çıkmaz Trabzon'dan başka derdim. Fakat umarım ki ilk beşin gediklisi olur. Bu şampiyonluktan çok şey kaybetmezler gibi.
Ama <laughs>
Bakın, Başakşehir'de bu yola düşmez. Ekonomik olarak, profesyonel olarak bir kulüp, akademi.
program olarak tabii. Hı hı, hı hı.
Başakşehir'i ben Leipzig gibi görüyorum açıkçası.
Evet.
Leipzig'in biraz daha sonuca gitmek isteyen, yani yatırım kulübü değil de iyi oyuncuları topluyor.
Yine de bir proje yani.
Evet. Yani Başakşehir bir daha şampiyon olur mu? Bir daha olabilir. Ama ne zaman? Hani Galatasaray elli beş puanla bitirdiği lig var ya, bir sene önce seksen küsur puanla bitti. Büyük kulüplerin bu problem olur. İki sene domine eder, şampiyon olurlar. Ondan sonra bir enerji düşüklüğü olur. Gerisi de şampiyon olursun, sonra düşer. Bu büyük taraftarlı kulüplerde de olur. Hele hele Başakşehir kulüp gibi kulüplerde de böyle başlangıçlar normaldir. Taraftar olmamasına rağmen maçta sanki maçta taraftar varmışçasına bir oyun oynandı. Beni en etkileyen olay buydu.
Coşkusu değil mi Galatasaray'ın?
Kaleci kurtarışlarına bakalım.
Evet.
Pozisyonlara bakalım. Bir de gündüz seansında ve bir gün önce koyduğumuz istatistiklere bakalım.
Evet, kaleye gitmiyor.
Burada Tabii ki penaltı pozisyonu konuşulacak ki devre arasındaki yorum aynı. Fenerbahçe Rize maçında, Galatasaray Antep maçındaki yorumdan farklı bir yorum değil. Oyuncu gözüyle ben bu pozisyonlara penaltı falan vermem. Ama kural bunu diyorsa ki Fenerbahçe maçından farkı şu. Fenerbahçe maçında orta yaptı oyuncu, bir dört beş metre bir mesafe vardı. Bu da çok kısa bir alan. El doğal mı değil mi yanlış tartışılıyor. Bu el doğal el. Ama penaltı geçen haftaki yorumumu koydum biliyorsun. <laughs> Ben vermem, hakem veriyorsa da kural öyle diyorsa da bu da aynı şekilde.
Aynı uygulamaya sürekliliği var.
Ben bu pozisyonda da penaltı vermem diyenlere de son derece saygı duyuyorum. Onu da bir şey demem. Fakat artık hakemlerimiz de, eski hakemlerimiz de kimisi penaltı diyor, kimisi değil diyor. O yüzden de bu hakem işleri ve özellikle bu el konuları problemli. Dünya futbolunda ve özellikle Türk futbolunda. Bu el işi sakat iş. Neye göre penaltı, neye göre? İşte burada da çok ciddi futboldan gelme insanların, ki futboldan gelme insanlar kural değildir yani iyi antrenör olur. Fakat kural belirleyici doğal hallerini fizikçiler de kullanıp anlatmak lazım. Demba Ba bu kafaya başka türlü çıkamaz. Bakın görüntüyü. Şey de eli açık. Ne o? Luyindama'nın da. Şimdi topu Luyindama'nın eline düşse el mi vereceğiz yani? Şimdi bu sene mesela şu soru gelebilir.